BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz başlıkta da göründüğü gibi Kontrolmatik'e bakacağız. Yatırımcı sunumlarına arkadaşlar. Çeyreklik bazda neler yapmış, neler etmiş bunlara bakacağız. Şimdilik kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz benim için büyük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Şimdi Kontrolmatik'e geldiğimiz zaman özet gelir tablosuna bakacak olursak 2024'ün toplam 4 çeyreğini burada gösteriyor arkadaşlar. Satışlara geldiğimiz zaman %73'lük bir büyüme var. Brüt kârda %96'lık bir büyüme var. Esas faaliyet karına geldiğimiz zaman %8'lik bir büyüme var. FAVÖK'lere baktığımız zaman %48'lik bir büyüme var. Net parası pozisyon kaçlarda ise %113'lük güzel bir büyüme var. Ama bunların ertesinde arkadaşlar bu kadar şey pozitifken net dönem karı eksi olarak yazıyor. Eksi olarak yazıyor derken yani 2024'ün toplamında eksi olarak yazmıyor ama 2023'e oranla %-56 olarak bir zarar gösteriyor. 2024'te baktığımız zaman çeyreklik bazda baktığımız zaman bu 2024'ün ilk çeyreği arkadaşlar 463 milyon kadar bir karı var. 2024'te 399 milyon kadar bir karı var ve 2024'ün 3. çeyreğinde 67 milyon kadar bir karı varken 2024'ün son çeyreğinde eksi 656 milyon kadar bir zarar oluyor ve buradaki çoğu karı alıp götürüyor arkadaşlar. Burada da kalan 273 milyonluk bir kar olduğunu söyleyebilirim. Çeyreklik satışlara geldiğimiz zaman 2024'ün son çeyreğinde büyük bir oranla bir önceki 4 çeyreğinde üstünde bir satışla tamamladı arkadaşlar. Yani baktığımız zaman 2023'ün son çeyreğinde 2 milyar kadar bir satışı varken 2024'ün son çeyreğinde 4 milyar kadar neredeyse iki katında bir satış olduğunu söyleyebilirim. Çeyreklik FAVÖK'lere geldiğimiz zaman çeyreklik FAVÖK'lerde arkadaşlar burada 4 çeyreğe oranla çok büyük oranla bir eksi olduğunu söyleyebilirim. Yani bir düşüklük olduğunu söyleyebilirim. Bu eksi yazdık ve kontrolmatikte bilançosunda kötü olan şeylerden biri de bu arkadaşlar. Bunu biraz sonra daha detaylı konuşacağım arkadaşlar. Özet bilançoya baktığımız zaman dönem varlıkları %42'ye yükselmiş, duran varlıkları %9 yükselmiş, toplam varlıkları %24 yükselmiş. Finansman borçlara geldiğimiz zaman %25'e yükselmiş, net borcunun %2'si yükselmiş, öz kaynakları da %12'de bir düşüşlük gösteriyor arkadaşlar. 5 milyardan 4 milyara kadar bir düşüşlük gösteriyor. Şimdi bunu stok case üzerinden baktığımız zaman arkadaşlar 2024'ün 4. çeyreğinde neden böyle yaptığına bakacak olursa arkadaşlar bakın burada satışlar 4 milyar kadar, satışların maliyeti 4 milyar kadar yüksek bir maliyet var. Brüt kâra geldiğimiz zaman arkadaşlar faaliyet giderlerine baktığımız zaman esas faaliyet karına geldiğimiz zaman burada eksi 176 milyon kadar bir zarar açıklamış. Onun haricinde vergi öncesi kâra geldiğimiz zaman 197 milyon kadar da bir zarar açıklayıp arkadaşlar net dönem kar ve zarara bakacak olursak da eksi 656 milyon kadar bir zarar olduğunu gösteriyor. Çünkü satışlar yüksek ama satışların maliyeti de yüksek olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde burada Kar marjları hep biz yüksek olmasını isteriz. Kar marjı işte brüt kar marjı, esas faaliyet kar marjı, net kar marjı, FAVÖK marjı, bunların hep yüksek olmasını isteriz. Ama 2024'ün son çeyreğine baktığımız zaman kontrolmatikte net kar marjı eksi 15'e düşmüş arkadaşlar. 2023'ün 4. çeyreğinde de aynı şekilde eksi 18 iken arkadaşlar 2023-24'ün 3. çeyreğinde ise 3.27'ymiş net kar marjı. Esas faaliyet kar marjına geldiğimiz zaman 2023'ün son çeyreğinde arkadaşlar 5'lerdeyken şu an esas faaliyet kar marjı 2024'ün son çeyreğinde eksi 4'lere kadar düşmüş. Brüt kar marjına geldiğimiz zaman ise 2023'ün son çeyreğinde %15'lerdeyken 2024'ün son çeyreğinde ise %1.49'lara kadar düşüyor. Burada baktığımız zaman %13, yani %13'lük %14'lük bir düşüş var. Esas faaliyet karında %9'luk bir düşüş var. Net kar marjı arkadaşlar %18'den 15'e kadar düştüğünü söyleyelim. FAVÖK marjına geldiğimiz zaman da 9.28'de %9.28'den %1.50'ye düşüyor. Bu da eksi 7 puan düşürdüğünü söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi kontrolmatikte arkadaşlar bizim daha çok bebek hisseler oranına hep girip çıksa da benim özelimde arkadaşlar hep bebek hisseleri tarafına girip çıksa da şu anlık baktığım zaman FAVÖK arkadaş, FK'sı arkadaşlar, FAVÖK diyorum, özür dilerim. FK'sına geldiğimiz zaman 80'lerde. FK'sı bilanço açıklamadan önce kaç olduğuna bakacak olursak hemen buradan bakayım ben sizlere. Bilanço açıklamadan önce arkadaşlar FK'sı 55'lerdeymiş. 2024'ün 3. çeyreği açıklandığı zaman 55'lerdeymiş. 2024'ün 4. çeyreği geldiği zaman 80'lere kadar çıktığını görüyoruz. FD bölü FAVÖK'e geldiğimiz zaman arkadaşlar 25,22'lerde, PD bölü DD'si 4.98'lerde, PİG oranı eksi 1.44'lerde, net borcu bölü FAVÖK ise arkadaşlar 5.80'de. Yani kontrolmatik için biraz yüksek şeyler arkadaşlar. Şu anlık baktığımız zaman da fiyatı da yüksek arkadaşlar. Ama halen bir yatırımcı tarafı arkadaşlar halen tutuyor. Maliyeti düşük oranlara hiçbir şey demiyorum. Maliyetiniz düşükse, maliyetiniz iyiyse kontrolmatikte sıkıntı yok. Uzun vadede bir şeyler kazandıracağını düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını çizeyim. Onun haricinde analiz tavsiyelerine geldiğimiz zaman Deniz var burada arkadaşlar. Deniz Aracı Kurumu, yani Deniz Bankası var. Burada baktığımız zaman potansiyel getiri %76 olarak hedef fiyatı da %60 belirlemiş. Sadece o var arkadaşlar. Geri alım en son açıklamıştı. En son geri alım zaten 2023'te yapmış arkadaşlar. 2023'ten 1 Ağustos'ta yapmış. O da %75'lik bir zarar uğratmış zaten. Yeni iş ilişkilerine geldiğimiz zaman 2025'te 3 tane iş ilişkisi var arkadaşlar. Burada yıllık satışlara yeni ilişkiler böyle yıllık satışlar yaptığımız zaman %31,15 yapıyor arkadaşlar. Yatırımcı sunumuna geldiğimiz zaman yatırımcı sunumda arkadaşlar, hatta ben burada bir iştiraklarını göstereyim arkadaşlar. Burada bakın Finteblist üzerinden bir şirket bilgilerine girdiğiniz zaman arkadaşlar bakın bağlı ortaklık ve iştiraklerini burada görebilirsiniz. Burada ben en yükseğini direkt seçeyim. Şimdi Kontrolmatik Bulgarya var arkadaşlar. Kontrolmatik Orta Asya var. Kontrolmatik Teknoloji, Enerji ve Mühendislik var arkadaşlar. Bunlar hep %100'üne bağlı. Poloteknik var. Kontrolmatik var arkadaşlar. Yani birçok iştirakı olduğunu görebiliyoruz. Birçok iştirakı iş yaptığını görebiliyoruz arkadaşlar. Bu da Pomega Energy Storage var arkadaşlar. Burada 2024'ün sunumuna geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada ben size bunları anlatmayacağım ama arkadaşlar bakın burada birçok iştirakın 2025'teki beklentileri, yani ben bunları anlatmaya çalışacağım. Çok uzun bir video olacağını düşünüyorum ve şu anlık baktığımız zaman birçok iştirakın burada önemli iştiraklerin arkadaşlar yatırım planları 2024'te neler yaptı, neler başardı, bunları birçok defa sizlere söylüyor. Hatta biraz daha yukarı çıkarsak bakın bir önce saydım Pomega var burada. Onun haricinde biraz daha yukarıya çıkarsam arkadaşlar Pomega halen devam ediyor. Yani baktığımız zaman buradaki bütün iştiraklerin arkadaşlar ne yaptığını, ne iş yaptığını burada gösteriyor ve 2024'teki bazı başarılarında, pazar hedeflerinde, pazar gelişmelerinde, 2024'teki 2025 hedeflerine, planlarına her şeyi burada döküyor, sizlere anlatıyor arkadaşlar. Bunu girip Kontrolmatik'e almayı düşünen veya ellerinde olanlar bunu girip lütfen okumayı bir denesinler arkadaşlar. Burada birçok bilgileri bulabilirsiniz. Birçok aktarımları bulabilirsiniz. Ben şimdi 2025'in beklentilerinden bahsedeyim sizlere. Şimdi 2025'in beklentilerini arkadaşlar biraz daha aşağı inersem burada gösteriyordu. Biraz daha aşağı ineyim. Aynen burada gösteriyor. 2025 satış beklentilerimize geldiğimiz zaman arkadaşlar 2025'te satış beklentileri 450 ile 550 milyon dolar arasında oluyor arkadaşlar. 150 milyon dolar ise iştiraklerden katkı. Bu yukarıda saydıklarım veya Finteblist üzerinden gördüğünüz iştiraklerinden katkı diyor. 150 milyon oradan bir katkı geleceğini söylüyor. Ve toplamda baktığımız zaman 450 ile 550 milyon dolarlık bir beklentisi var arkadaşlar. Onun haricinde 2028'de 2029'a doğru neler olacak derseniz arkadaşlar, yani konsolide satış gelir beklentilerimize baktığımız zaman 1,5 milyar dolar satış geliri ve %20-25 FAVÖK beklentileri var arkadaşlar. 2025'te dediğim gibi 516 milyon. Burada da ortalama göstermiş. Bunlar arkadaşlar 450 ile 550 bandında olması bekleniyor. Şu anlık hedef fiyatları 516 milyon olduğunu söyleyebilirim. 2026'da 874 milyon, 2027'de 1 milyar 115 milyon, 2028'de 1 milyar 363 milyon, 2029'da ise 1 milyar 556 milyonluk bir hedefleri olduğunu söyleyebilirim 2029'a kadar.
Burada baktığımız zaman arkadaşlar Kontrolmatik'ten sonra gelen en büyük şey Pomega var arkadaşlar. Ondan sonra EMFL var ve Emek var arkadaşlar. Bunları görebiliyorum. Onun haricinde burada yatırım planlarına gelelim. Yatırım planlarından biraz konuşalım. Ondan sonra teknik analize geçeceğim arkadaşlar. Şimdi burada bakın arkadaşlar, kapasite artışı var. 1 gigawatt enerji depolama, 250 milyon watt gücünde RES arkadaşlar. Ciro'ya katkısına geldiğimiz zaman Kontrolmatik'e 100 milyon dolar, Pomega'ya 200 milyon dolar. Pomega Kontrolmatik'in iştirakı arkadaşlar. Yanlış değilsem %50'sine sahipti. Aynen burada %50'sine sahip arkadaşlar. Kontrolmatik Pomega'nın %50'sine sahip olduğunu söyleyebilirim. Pomega 200 milyon dolar, Kontrolmatik'e 100 milyon dolar arkadaşlar. Bir katkıda bulunması, Ciro'nun katkısında bulunması bekleniyor. Tamamlanması 2026'ya kadar süreceğini söylüyor. Diğer yatırım planına geldiğimiz zaman kapasite artışı arkadaşlar 3 gigawatt bölü yıl olarak 2026'nın ortasında arkadaşlar. En son güncelleme zaten 25 Ağustos 2024'te gelmiş. Güney Carolina'da 3 gigawatt fabrikanın 2026 ortasına kadar tamamlanması planlanıyor. Ankara Giga Fabrikası arkadaşlar kapasite artışı bu da 500 milyon watt olarak birinci faz 500 milyon, ikinci faz ise arkadaşlar 2 gigawatt olarak belirlenmiş. Bunun da 2024'ün 4. çeyreğinde tamamlanması bekleniyor arkadaşlar. Bunun da yani tamamlanması bekleniyormuş daha doğrusu, yani bunun da artık tamamlanması an meselesi. Bugün yarın büyük ihtimalle bir kap haberi gelebileceğini düşünüyorum. Şimdilik Kontrolmatik'te arkadaşlar özet geçtik, birçok şeyi anlattık. Biraz sonra teknik analize geleceğim. Yani iştiraklerine dediğim gibi iştirakleri çok fazla iştirakleri var. Onun haricinde şu anlık borcu biraz da yükselmesine rağmen arkadaşlar 6 milyar 600 milyon kadar bir borca ulaşmış. Öz kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar 5 milyardan 4 milyar 442'ye kadar düşmüş. 442 milyona kadar düşmüş. Dediğim gibi şu anlık Kontrolmatik'te maliyetiniz yüksekse bir düşükse bir sıkıntı görmüyorum ben. Yüksekse eğer arkadaşlar Kontrolmatik'in FK çarpanlar, piyasa çarpanlar biraz iç açıcı değil, biraz pahalı olduğunu gösteriyor bizlere. Tabii bu bilançolarla düzeltilebilir mi? Düzeltilebilir. Şu anlık enflasyon olan bir ortamdayız ve dünya çapında ekonomide sıkıntı çekilen bir ortamdayız. İlerleyen zamanlarda bir iki bilanço sonra arkadaşlar neler olabileceğini izleyeceğiz. Yanlış değilsem 2025'in ilk bilançosunda arkadaşlar ilk çeyreği 9 Mayıs'ta kamuoyuna duyurulacak. Yani 9 Mayıs'ta 2025'in ilk çeyreğini, ilk bilançosunu 9 Mayıs'ta duyurulacağını açıkladı. Onun haricinde 9 Mayıs'ta bekleyeceğiz dedim. İlerlediğimiz günlerde birinci çeyreği, ikinci çeyreği, üçüncü çeyreği ben görmek istiyorum. Kontrolmatik'te bu piyasa çarpanlarını düşürecek mi yoksa yükseltmeye devam mı edecek? Çünkü baktığımız zaman piyasa çarpanları hiç ucuz durmuyor, hiç göz alıcı bir şekilde durmuyor.
Şimdi gelelim teknik analize arkadaşlar. Teknik analizde bir Fibonacci çizgimiz vardı. Bu tepeden en alttaki tepeye doğru bir en alttaki seviyeye göre bir Fibonacci çizgimiz vardı. Şu anlık baktığımız zaman Kontrolmatik'in fiyatı 34,06 ve Fibonacci'ye göre 38,05'e kadar arkadaşlar bir direnci olduğunu gösteriyor. Alt seviyede ise 28,92'lerde. Onun daha bir üstünde 43,70'lerde var arkadaşlar. Onun bir üstü 48,26'larda var. Ben buradan Fibonacci'yi kaldırayım sizlere. Şimdi ben daha çok arkadaşlar hareketli ortalamaları sizlere söylemek istiyorum. Hareketli ortalamalara baktığımız zaman 50 günlük hareketli ortalamamız var 35,10'lardan geçiyor ve 22 günlük hareketli ortalamamız var 32,52'den geçiyor. Şu anlık Kontrolmatik 22 günlük hareketli ortalamanın üstünde. RSI'ye baktığımız zaman 50'nin üstüne çıkmış arkadaşlar. MACD'ye de baktığımız zaman MACD mavi turuncu kestiğini gösteriyor bize. Bu daha çok alım zamanı olduğunu, daha çok alımların yükseldiği zamanlarda olur arkadaşlar. Mavi turuncuyu kesmesiyle daha çok MACD de yukarıya çıkar. Çünkü baktığımız zaman buralarda da aynı şekilde alım mavi turuncuyu kesmiş ve MACD sıfırın üstüne atmış arkadaşlar ve alımların hızlandığını görebiliyoruz. Onun haricinde şu anlık diyebileceğim arkadaşlar 50 günlük hareketli ortalama var. 50 günlük hareketli ortalama 35,10'una geçiyor. Onun üstünde kalırsa bir iki gün onay gelirse arkadaşlar ondan sonra 40 günlük, ondan sonra 200, ondan sonra pardon arkadaşlar 100 günlük hareketli ortalama var. 40 TL'lerden geçiyor. 200 günlük hareketli ortalama ise 45 TL'lerden geçtiğini söyleyebilirim. Yani ilk olarak 50 günlük hareketli ortalama 35.10 kırılırsa ondan sonraki hareketli ortalama 40,07 olacaktır ve ondan sonraki hareketli ortalama da 45'lerden geçtiğini söylediğim gibi 200 günlük hareketli ortalama vardır. Yani burada bir Bollinger bandına baktığımız zaman burada ben hareketli ortalamaları bir kapatayım. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar Bollinger bandının ağzı gittikçe daraldığını söyleyebilirim ve daha çok arkadaşlar yukarı bantta biraz daha açılmasını öngörüyorum. Çünkü baktığımız zaman burada bir düz çizgi var. Bollinger bandının daha çok yukarıya doğru açılmasını öngörüyorum ve diğer yarın veya öbürsü günler arkadaşlar Bollinger bandının da yavaş yavaş yönü yukarı olabileceğini öngörüyorum. Tabii bu bilançodan sonra arkadaşlar, bilanço yanlış değilsem 10 Mart'ta geldi arkadaşlar. Burada geldi. Bu bilançoya rağmen halen pozitif gitmeye devam ediyor. Pozitif hareketlenmeye devam ediyor Kontrolmatik. Dediğim gibi uzun vadede bebek hisseler arasına bir giriyor bir çıkıyor arkadaşlar benim için. Şu anlık baktığım zaman yani fiyatı makul olan, yani fiyatı ucuz olan yerlerde maliyetiniz düşükse şayet Kontrolmatik'te hiçbir sıkıntı görmüyorum. Yeni almayı düşünüyorsanız uzun vadede çok beklemeniz lazım. Çünkü baktığımız zaman düşüşlerde bir fırsat olabilir ama uzun vadede baya beklemenizi öngörüyorum. Çünkü baktığımız zaman yani Ortalama 2020'den bu yana son 5 yılda %70 kat bir getiri sağlamış ve şu anlık baktığımız zaman zirvesinden bayağı uzakta olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Zirvesi 100 TL'lerde, zirvesinin 3 katı aşağısında olduğunu söyleyebilirim ve buna rağmen %7000'lik bir getiri var. Bu da 70 kat olarak bir getiri oluyor. Son 5 yılda arkadaşlar 70 kat olarak bir getiri sağlamış. Dediğim gibi ben daha çok 2025'te de kontrolmatik izlemeye devam edeceğim ve daha çok birinci ve ikinci çeyrekteki bilançolara bakıp ona göre daha sağlam, daha iyi bir yorumlar yapmayı düşünüyorum. Şimdilik kontrolmatik bu kadardı arkadaşlar. Ben dinlediğiniz için teşekkürler. Bir başka videoda bir başka hissede görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.